Şimdi yarın da önemli bir gün, sizi bulmuşken onu da konuşalım. SpaceX uzun zamandır Amerika Birleşik Devletleri Federal Havacılık İdaresi'nden onay bekliyordu.
Evet.
Onayı aldı ve yarın o devasa roketi Starship'in ilk test uçuşunu yapacak.
Evet.
Şimdiye kadar üretilen en büyük, en güçlü roket deniyor. Hedef insanları Ay'a taşımak, Mars'a taşımak. Yani biz yarın neye şahitlik edeceğiz?
Yarın Elon Musk'ın deyimiyle %50 şans veriyor. Yani amacı şu, yarın yumuşak iniş görmeyeceğiz. Yani belli bir rampayı işte ana roketin ve diğer Starship denilen kısmın yumuşak iniş denediğini görmeyeceğiz. İkisi de denize inecek ama yumuşak iniş yapmayı deneyecek. Amacı şu, patlamadan bir yörünge tur atsın. Yarın göreceğimiz şu, eğer bir aksilik çıkmazsa, muhtemelen Türkiye saatiyle akşam 8'den önce olmayacak. Eğer hava şartları izin verirse kalkışı göreceğiz. 8 dakika sonra 33 tane dev roket altında barındıran işte Super Heavy roket denen o roketin inmeyi denediğini göreceğiz Meksika Körfezi'ne uçuştan 8 dakika sonra. Ama asıl kargoyu taşıyacak olan ve bahsettiğiniz gibi Ay'a ve Mars'a insanları taşımayı hedefleyen o Starship denilen kısmın 50 metrelik kısmın dünya etrafında neredeyse tam bir yörünge turu yaptıktan sonra 90 dakika sonra Hawaii adalarında bir yere, bir sahile yakın bir yere yumuşak iniş yapmayı denediğini göreceğiz ama denize deneyecek bunu. Yani milyarlarca dolar harcadı bunun için, biliyorsun <laughs> Elon Musk. Birçok kaza da geçirdi, patladı birçok roket. Ancak bunu başarırsa neden önemli? Birincisi Artemis projesini biliyoruz. Birincisi başarılı oldu. İkincisinde biz 2-3 yıl içerisinde Ay etrafında 4 astronotun tur atıp dünyaya döndüğünü göreceğiz. Ve Artemis 3'te ise NASA işte bu Starship'i kullanacak. O nedenle Starship'in başarılı olması SpaceX şirketi için de önemli. Çünkü şu ana kadar 3-3,5 milyar dolar verdi NASA SpaceX'e bunu dizayn etmesi için.
Evet.
Biz Ay'a insanları taşıdığını göreceğiz ve ondan belki bir yıl önce veya bir yıl sonra SpaceX kendi müşterilerini de Ay etrafında tur attırdığını göreceğiz. Ondan sonra da Mars'a gidildiğini göreceğiz. Yani yarın bugüne kadar gelmiş geçmiş en büyük roketin 120 metre uzunluğunda ve bu Artemis şeyini diyelim kapsülünü uzaya çıkaran SLS roketinden 2 kat daha yüksek itiş gücüne sahip bir canavarın havalandığını göreceğiz. Eğer bir aksilik çıkmazsa. <clears throat> Ama patlarsa da sorun olmaz. Çünkü dünyanın en zengin insanı muhtemelen yedekte bir tane vardır.
Yenisini yapar, hatta yapmıştır çoktan belki.
Yani
Tabii başarıya ulaşırsa insanlık için kuşkusuz çok önemli, iyi, güzel bir gelişme.
kesinlikle.
Fakat yani Ay ve Mars için öyle mi çok emin değilim açıkçası. Bir gezegeni mahvetmişken şimdi mahvedecek yeni gezegenler arıyoruz.
Evet, o tartışmalar yapılabilir. Çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Ben her zaman söylüyorum. İnsanlık daha üst bir türe ulaşamadan önce başka bir gezegene giderse taşıdığı şey buradaki kaos olacak. Yani o nedenle oraya biz zenginlerin, özel şirketlerin gittiğini göreceğiz.
Evet.
Belki Ay'da madencilik çalışmalarının yapıldığını göreceğiz. Orada belki oteller göreceğiz. Dünya etrafında yörüngelerde oteller göreceğiz.
Bunları yapmak sadece zenginler için bir adrenalin sporu olmayacak aslında. Siz bunu yaparken teknoloji geliştireceksiniz yani.
Evet.
O nedenle pozitif olarak düşünebiliriz bunlar ama dediğiniz şeye katılıyorum. Yani insanlık bir şekilde oraya buradaki kaosu götürecek bir gün.
Daha şimdiden son olarak onu da sorayım. Yani uzay giderek kalabalıklaşıyor. İlk yapay uydu olan Sputnik'ten bugüne 5000'den fazla uydu fırlatıldı.
Evet.
Bu sayının artması da bir sorun yaratıyor mu? Yani uzay çöplerinden bahsediliyor mesela daha şimdiden.
Kesinlikle, kesinlikle çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Yani sayı olarak vermem gerekirse belki milimetreden daha büyük uzay çöpü 500 milyon ile 1 milyar arasında. Bunların çoğunluğu 200 kilometre ile 1000 kilometre arasındadır dünya etrafında yörüngelerde. Orası gerçekten bir çöplük ve SpaceX'in Starlink projesini biliyorsunuz. Yüksek hızlı internet sürekli uydu gönderiyor.
Evet.
12 bin tane göndermeyi düşünüyor. 40 bin tane gönderecek ki aktif uydu sayısı 3 binken oldu şu an 6 bin ve bunlar 200 ile 800 kilometre, 400 ile 800 kilometre arasında dolaştığı için burası aynı zamanda uzay turizminin de bölgesi. Geçenlerde biliyorsunuz Çin'in uzay istasyonunda iki tane Starlink uydusu çarpacaktı.
Evet.
Bir anda direksiyonu sola kırdık da kurtulduk dedi Çin. <laughs> Yani böyle kazaların olma riski de çok fazla. Üzerinize bir şeyin düşme riski de var. Bunlar uluslararası yasalarla şu an düzenlendi. Herkes bir kurala uyuyor mu? Hayır. Geçen biliyorsunuz Çin'in roketinin ana gövdesi başıboş bıraktı, düştü.
Tabii. Tabii.
Biz şanslıyız. Neden? Çünkü dünyanın 4'te 3'ü sularla kaplı olduğu için genelde suya düşüyor. Ancak böyle olaylar var tarihte ve bunların sık yaşandığını görebiliriz. Dediğiniz çok doğru. Orası kalabalıklaşıyor. Bundan nasıl korunabiliriz? Biz de oraya gitmeliyiz. Biz de orada bir şeyler yapmalıyız. Ve hukuk anlamında, uzay hukuk anlamında sağlam bir ekibe ihtiyacımız var. Uluslararası antlaşmalar yapmamız gerek. Çünkü yarın öbür gün gerçekten, yani her zaman söylüyorum bunu, ekmek almaya giderken yukarıya bakmak zorunda kalacaksınız. Yani gerçekten kalabalıklaşıyor yörünge.
Ya. Yani biz herkes kendi çöpünü toplasa temennisini dünyada bile <laughs> hayata geçirememişken <laughs> uzay için bilemiyorum hani ne kadar başarılı oluruz.
Doğru.
Selçuk Topal, çok teşekkür ediyoruz ana habere katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.